Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımda Roblox oynayacağım. İ iki tane video çekmişti. Şimdi video bir tane oyun seçeceğiz arkadaşlar.
Selam. Selam arkadaşlar.
Halit kırk beş Eren şu an yanımda arkadaşlar.
Dur dur dur. Tamam arkadaşlar, şimdi ben oynayacağım.
Evet.
Şimdi nasıl oynanacak Yiğit?
Vallahi ben karar veremedim. Bir tane şuradan Halit'i biraz trolleyelim mi ya?
Tamam sen.
Arkadaşlar şimdi Halit duymadan biraz korku oyununa davet edelim.
Evet arkadaşlar, yalan atıyorsun ben.
Sıcır Obi korku oyununa korku korku parkuruna davet ediyorum.
Tamam, hemen bakıyorum sana.
Oğlum zorunu seç, tamam mı? Dur.
Tamam.
Sı sıcır sıcır. Bak ben bu oyuna giriyorum. Bakın arkadaşlar bu oyun korkutucu.
Wow, çok korkunç.
Adamın kafası orada, bir tane kafa bizi kovalıyor arkadaşlar.
Ama çok korkunç arkadaş.
E, aynen öyle arkadaşlar. Bizi yakaladığında kafa bizi hiç bırakmıyor.
Bekle beni orada.
Evet arkadaşlar şimdi en en iyi arkadaşımızı bekleyeceğiz. Oğlum senin zorunu seç Halit. Burada dönüyorum. Eminim Halit Eren gelir.
Ulan arkandayım ya.
Hoş geldin Halit Eren.
Dur lan, daha gelmedi.
Hoş geldin Halit kırk beş Eren. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet beni takip et. Oğlum şuradaki kolu yapsana. Çek.
Efendim.
Aşağıda mısın Halit?
Çık çık. Bak. Buraya koyuyorum. Yiğit oynama.
Oğlum video çekemedim.
Hı hı.